İfade edeyim arkadaşlar, kimliğinde doğum yeri Trabzon yazmış olması demek, sevdayı yüreklerinde hissetmiş, aidiyet duygusunu sonuna kadar hissetmiş, Trabzonspor için sonuna kadar her şeyini verecek tiplermiş gibi diye algılamanızı doğru bulmuyorum.
İstanbul takımlarına karşı direnen en büyük kuvvetlerden biri. Sayısal anlamda 3 büyüklerin arkasında kalsa da Anadolu'nun sesini en üst perdeden dile getiren Trabzonspor'un gelmiş geçmiş en iyi yabancılarını sıraladık. Saha içi ve saha dışında taraftarın gönlünü kazanan, sadece iyi oynamakla kalmayıp taraftarın kalbinde yıllar geçse de hatırlanacak isimlere yer vermeye çalıştık. Listenin son sırasında Gustavo Colman var. 1985 yılı Arjantin doğumlu yıldız, ülkesinden uzağa Trabzonspor'a 2008 yılında geldi. Toplam 6 sezon giydiği formayı 152 defa terletti ve 21 golle taçlandırdığı yürekli oyunu ile tüm tribünlerin uzun saçlı, bandanalı asi çocuğu oluverdi. Ersun Yanal'ın 22 yaşında kadroya kattığı oyuncu aynı zamanda Trabzon'a gelip oynamış ilk Arjantinli olarak hep hatırlanacak. Listenin 4. sırasında adı da kendisi de büyük Oscar Cardozo var. 1983 doğumlu Paraguaylı futbolcu 2009-2010 sezonu 2011-2012 yıllarında iki defa Portekiz Ligi gol kralı olmuş dev santrafor. 2013 yılında 13 milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye gidecekken
Her zaman bak.
5 milyon euroya Trabzonspor'la anlaştı. Çıktığı 50 maçta 25 gole imza atan oyuncu, Trabzon'a gelmiş en prestijli futbolculardan biri olarak listeye girdi. Listenin ortasında artık bizden biri olarak bakılan İbrahim Yattara var. Saçından kıyafetine, futbol oynayışından attığı çalımlara kadar taraftar onu çok sevdi. 1980 yılında Gine'de doğan futbolcu, Trabzon'da 187 maça çıkıp 32 gol attı. Yaptığı asist ve kanatta yaptığı sprint ve çalımlar hala hatırlanır. Trabzon tarihinde en fazla forma giyen yabancı oyunculardan biridir aynı zamanda. O kadar bizden oldu ki 2016 yılında Survivor'a bile katıldı.
Okey değil.
Tamam abi, okey değilse.
Anladın mı? Sen çıkıyor burada adam gibi oynayacak. Anladın mı?
Sen oyna abi önce. Sen önce kendi oyununu abi.
Anladın mı? Sen çık adam gibi oynayacak burada.
Tamam, ben her zaman adam gibi oynuyorum.
Sen böyle Türkçe o şeyleri yapma burada.
Her zaman adam gibi.
Anladın mı? Sen bana sus deme. Anladın mı?
Relax man.
Bana bir daha bırak. Yana bir daha sus deme. Tamam mı?
Ercan Taner'in yorumuyla Vugrinec, asıl adıysa Davor Vugrinec olan Hırvat futbolcu listenin 2 numarasında.
1997 yılında Hırvatistan'da gol kralı olduktan sonra büyük bir umutla transfer olan isim 2000 yılına kadar oynadı. Kaleye yakın tüm pozisyonlarda oynayabilen isim 85 maçta 29 gol attı. Hırslı ve akıllı oyunuyla gol kralı olmasa da sevildi.
Sadece Türkiye var. Mesela dur.
Hakem ne dedi sana?
Git lan, git lan git. Mesela var orada hiç mi? Sadece Türkiye belki orada var.
Gelelim listenin zirvesine. Şota Arveladze. Muhtemelen Trabzon'da kendi ülkesinden daha fazla seviliyor. Sevmekte de haklılar. Futbolumuza hem sahada hem saha dışında o kadar çok şey kattı ki Türk futbol tarihinde unutulmazlar listesine girebilir. Öyle ki Trabzon'da attığı gollerle Ajax takımına transfer olup orada da başarılı olması tüm Trabzonluların takdirini kazandı. 1993-94 yılının Türkiye gol kralı olması ve oynadığı futbolla bizi güldürmesi de cabası. Bundan 50-100 yıl sonra bile Trabzon sokakları, taraftarı onu unutmayacak.
<laughs> Hocam muhteşem yapmıyor mu ama?
Şerefsiz ya.